Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu sefer de sizi Cunda Adası'nda karşılıyoruz. Bu akşamki durağımız Cunda Adası. Cunda Adası diğer adıyla da Ali Bey Adası. Ben ilk defa Cunda Adası'na geldim. Zaten bir önceki videoda bahsetmiştim size. Cunda Adası'nın çok fazla popüler olduğunu söylemiştim. Çok güzel olduğunu söylüyorlardı ki gerçekten de söylendiği kadar varmış. Daha çok gezmedim ama şöyle arabayla bir tur attık ve dedim ki ya burası mükemmel bir yer. Tam böyle emekliliğine ayrılıp yaşanabilecek bir yer. Biz şimdi bugün önce Cunda Adası'nı turlayacağız. Sonrasında da rakı balık, ayvalık diyeceğiz ve bir meyhanede, yeni nesil bir meyhanede eğlenceye katılacağız. Çok acıktım. Burada ne meşhur ne değil bilmiyorum ama sanırım biz daha çok burada balık tüketeceğiz. Zaten balığa da aşığım. Heh, abicim de geldi. Ya şu yakışıklılığa bakar mısınız ya? Ya bu nedir ya? Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum. Burada bulunduğum için çok mutluyum. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Çok uzun zaman oldu.
Kaç kere geldin sen Cunda'ya?
Of, on, yirmi. yirmi yoktur, on tane, on kere vardır ama.
Ama yani tabii Balıkesir'de okuyunca buraya bu kadar çok gelmen çok normal yani.
Yani akşam böyle nasıl İstanbul'da sen çıkıp bir Etiler'e gidiyorsun ya da bir Bakırköy'e gidiyorsun.
Evet.
Benim de Balıkesir'den çıkıp buraya gelmem öyle bir şey. Çünkü kışım daha boş oluyor. Güzel geçiyordu o zamanlarımız ama e, çok uzun zamandır gelememiştim.
O zaman o zaman bizi şimdi en sevdiğin yerlere götür. Biz de hem YouTube'daki izleyicilerimize de buraya gösterelim hem de ben de gezmiş olayım ve çok açım. Ne olur bana yemek.
Yemeğe daha var. Birazcık daha dayanacağız ama küçük ufak bazı şeylerden tüketebiliriz azıcık böyle hani mide kazıntısı geçsin diye. Bu arada senin ilk görüntüde nasıl buldun burayı?
Evet.
Daha ilerlemedik ama bir meydana gidelim.
Evet. Ya daha demin videoda da söyledim. Gerçekten ben buraya bayıldım. Hani daha gezmedim ama gezince daha da aşık olacağımı düşünüyorum ve buradan gitmek istemeyeceğim.
Çok güzel arkadaşlar.
Zaten Kudret diyor ki aşkım biz buraya yerleşelim. Bırak İstanbul'u diyor. Hani her an öyle bir delilik de yapabiliriz.
Lan zaten kızı daha yeni aldın, bir de şehrini mi değiştiriyorsun? Yürü git.
Heh, duydun mu? Ha?
Öyle bir şey yok.
Aşkım vermiyorlar beni ya.
Öyle bir şey yok.
O kadar değil.
Kolay değil ha. Ama ayda bir ben de gelirim ya. Olur.
<laughs> Yok ben annemden ayrılamam.
Olur. Benzin paramı karşılarsan kabul ediyorum.
Her şey benden.
Anlaşalım.
Benzin, yemek, her şey.
Tamam, anlaşacak bir şey yok. Adam büyük oynuyor.
Hadi gidelim artık, hadi hadi.
Hadi.
Evet şimdi kazı kazan oynuyoruz. Bakalım Kudret'e çıkacak mı?
Bir tane bundan aldım.
Bir tane milli piyango aldık. Bir sayısal loto aldık. Bir de şimdi kazı kazan oynuyoruz.
Çünkü bu aralar inanılmaz şanslı. yüz birde sürekli istediği taş geliyor. Tavlada istediği zar geliyor. Bakalım burada da şanslı mı?
Şu an iki milyon ve otuz çıktı. beş yüz. Şunun hepsinden birer tane çıktı işte. bin beş yüz
Aa.
altmış. Bu ne ya? yirmi beş yüz, evet. Bir beş yüz daha.
Bir beş yüz daha çıkarırsan,
Hadi.
Aha.
bir iki milyon daha çıkarırsan, beş yüz ya da iki milyon bekliyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım.
Ah be.
Yapma be.
İki tane çıkarsak olmuyor mu abi?
Aşkım,
Ah keşke olsa.
aşkım bugün de zengin olamadık. Ah be, nasıl olamadık ya?
Son umudum, son, son kalem bu.
Çok üzüldüm var ya, çok inanmıştım zengin olacağımıza.
Rahat ol, rahat ol. Biraz para kaybettik ama halledeceğim.
Akşam kazanacak mıyız?
Buradan, buradan çıkacak.
Çok gösterme aşkım, kazanırsa şey yapmasınlar, bulmasınlar bizi.
Kazanacağız. Harbiden kazanırsam beni vururlar vallahi.
<laughs> Aşkım şimdi sayısal lotoyu kazanırsak ne yapıyoruz?
Vallahi ben hayal bile edemiyorum şu an.
Beni bırakıyor musun peki?
Seni niye bırakayım ben?
Ne <laughs> bileyim, parayı bulup bırakırmışsın.
Seni niye bırakayım? Sessizce gideceğim. Bırakmış olmuyorum. Güzel şeyler var.
Aşkım sana hediye aldım.
Aa baksana ne kadar güzel. Ne aldın?
Bak.
Ne yazıyor onun üstünde?
Aşkın vurduğu yerde gül biter yazıyor. Beni demek terk edeceksin ha? Hı?
Ben ne terk etmesi?
Öyle dedin.
Benden başka bir hayalim yok benim.
Hı, yalancı.
Bak sana hediye aldım.
Terlik mi? Gerçeğini bile almamışsın. Buranın karadut suyu çok fazla meşhurmuş.
Evet.
Abim dedi ki buraya gelip karadut suyu içmeden gidemezsin.
İçmesi lazım.
Olmaz dedi. Kesinlikle olmaz.
Olmaz, içilecek.
İçmem gerekiyormuş.
Evet.
Şimdi bir karadut suyu içeceğim. Çok merak ediyorum nasılmış. Ama kimse
Vallahi ben de merak ediyorum.
Çok lezzetlidir.
Lezzetli mi?
Abi.
Lezzetlidir.
Bir karadut suyu alalım o zaman.
Merhabalar.
Merhaba abi.
Ben severim bu arada.
Biz YouTube çekiyoruz. YouTube kanallarımız var.
Teşekkür ederim.
Bakın beğenecek misin?
Hmm. İçtiğim en güzel şey olabilir.
Harbi mi?
Ciddi misin?
Ben de merak ettim şimdi.
Sen bayılırsın buna. Ay çok güzelmiş.
Oo. Adamsın.
Dönüyoruz.
Biliyor bu işi ya.
Harbi adamsın ha.
Gerçekten biliyor bu işi.
Abi onu bir de e, koruk bununla karıştırılıyor mu? Daha mı güzel oluyor?
Tabii harika olur. Tabii şöyle bir karıştırınca.
Koruk ne oluyordu?
Koruk yeşil üzüm, olgunlaşmamış üzümün dövülmüş hali.
Tamam.
Hmm, olgunlaşmamış üzüm.
Şimdi bir de koruk içeceğiz.
Çok da
Olgunlaşmamış üzümün dövülmüş haliymiş.
çok da faydası varmış bak bunların.
Ben ilk defa duyuyorum böyle bir şey.
Ekşi, ekşi tırak olur. Karadut suyuyla karışınca harika olur. Biri ekşi biri tatlı.
Karıştıralım mı?
Evet, ekşi. Karıştıralım.
Al.
Bakayım.
Aa, kokteyl.
Ha bu öz dediğimiz ne oluyor?
Aa,
Sudan daha farklı mı?
Karadut özü, karadut özü ağzınızı af, yara, kansızlık, halsizlik, karaciğer yağlanması, çayını yapın, meyve suyunu yapın aynı zamanda.
harbiden harika oldu.
Çok iyi.
Onun tadına da şöyle size baktırabilirim isterseniz.
Direkt alalım abi ya, hiç uğraşma.
Şöyle bir tadına bakın. Çubuklarımız vardı burada da bulamadım çubuklarımızı. Şuradan alayım ben sizden.
Hiç uğraşma ya. Alacağız onu zaten. Faydası için içeceğiz. Tadı da mı güzeldi?
Çok iyi burası.
İstiyor musun?
<laughs> İçiyor, istiyorum tabii ki ama sonunu sana bırakacağım.
Şöyle ikram edeyim size. Saf karadut özüdür. Ağzınızı af, yara, kansızlık.
Benim çok çıkıyor abi.
Aa, bende de çok çıkıyor.
Çok yorgun düştüğüm için.
Kışın çayını yapın, yazın meyve suyunu yapın, meyveli yoğurdunu yapın.
Hmm, fazlasıyla tatlı. Boğaza da iyi gelir bu.
Hmm.
Dur bana da yap bak.
Aynı zamanda en büyük aşkta karadutla başla.
<laughs> En büyük aşklar karadutla başlar.
Oo.
Hmm.
Müthiş.
Çok güzelmiş.
Küçükten bir tane alalım. Şok da gelmiş.
<laughs> Beğendin mi Cunda'yı?
Bayıldım.
Tamam, burada yaşıyoruz o zaman bundan sonra.
Hemen burada yaşayalım.
<laughs> Baksana harika ya.
Hello. Hi.
Çok güzel.
Bu arada inanılmaz bir şekilde Alaçatı'ya benziyor.
Benziyor değil mi?
Aynı ya, Alaçatı'da hiç farkı yok.
Bence de benziyor.
Çok benziyor. Sadece deniz daha yakın.
Tamam alalım.
Bak çiçek çok çok güzel değil mi?
Aha, Cundeli. Ay çok güzel.
Evet, geleceğimiz yer burası mı?
Evet. Cundeli.
Çok beğendim ya.
Ben de. Levrek.